Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene av fişeği dolumu üzerine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlerle matkap standına monte edilmiş bir matkabın ucuna takılı Ören Çelik marka M K iki model kovan ağzı sıvama aparatı kullanmak suretiyle matkap ucuna takılı bu sistemle kovan ağzı kapatmak ve fişek dolumu yapmak üzerine bir video hazırlayacağım. Özellikle sorulan bir soru. Zaten bu videonun bir örneğini yayınladım. E abi pahalı bir sistem, özellikle maliyetli ama e, derin sıvama yapabildiği, hatta kalitesiz sert kovanlarda bile başarılı olduğu söyleniyor. E, bize bunu en efektif şekilde kullanmayı bir öğretir misin? Doğrudur, öğretirim. Kendi e, standım, matkabım, uçlar, her şey hazır. Burada gördüğünüz bir miktar aynı zamanda ağız kapatmaya hazır doldurulmuş domuz kurşunları. Burada gördüğünüz gibi bakın. E, bunları da aldım, buraya koydum. Birazdan bunları sizlerle kapatacağım. Esasında dostlar, kapatma hızı gayet yüksek bir sistemdir. Aynı zamanda gerçekten sert kovanları da derin sıvayabilir. Ama her durumda kaliteli kovanlar kullanmanızı özellikle önereceğim. Aynı zamanda şarjörlü av tüfeğine e, fişek dolduracaksanız işte o zaman hem ağzını en azından sekiz milim sıvamalısınız, hem de ince yumuşak plastik kovanlardan bulmalısınız. Haliyle şarjörlü av tüfeğine fişek doldururken özellikle kaliteli kovanlar verimli olmakta. Esasında hani sert kovanı da kullanabilenler var fakat ben kesinlikle tatmin edici bir şey söylemeyeceğim kalitesiz kovan konusunda. Şimdi dostlar, özellikle e, matkabınızı yüksek devirde çalıştırırsanız e, başlığın dönüş hızı e, tabii ki çok yüksek oluyor. Plastiği yakıyor. Bu anlamda özellikle matkabınızın çalışma hızını düşürmeniz gerekiyor. Haliyle şuradaki güç tuşundan bakın hız ayarlı matkaplardan kullanmanız lazım. Aksi takdirde başarılı olamayacaksınız çünkü kovan ağızlarını yakacaksınız. Benim matkabım en düşük ayarın iki üstünde çalışıyor. Dikkat edin bakın, çok yavaş çalışıyor. Aksi takdirde benim matkabım da e, ister istemez E, kovan ağzını yakmaya başlıyor. Ayrıca yağlı bir beziniz hazır olsun. Çünkü e, kapamaya başlamadan önce her fişeğin ağzını bir e, yağla, makine yağıyla, ben motor yağı kullanacağım on W otuz. E, bu şekilde şu fişeğin ağzını yağlayıp o şekilde kullanırsanız e, ilk sıvamaya hızlı girer. Hızlı ve rahat aynı zamanda sıvar ve haliyle e, daha rahat bir sıvama e, ister istemez olur. Şimdi bazıları kolu hızlı bastırıyor. Hızlı bastırdığı zaman gene fişeği ağzını yakıyor. Bu anlamda özellikle hani ilk birkaç kovanı hani zayi edersiniz belki ama buna karşılık e, kovan ağzını yakmadan hangi hızda bakın bastırmanız gerektiğini de en azından öğrenirsiniz. Dediğim gibi e, makinanın bakın çalışma hızı konusunda tekrar uyarıyorum. Yüksek hızda kullanırsanız kovan ağzınızı yakar, boyuna fişek ziyan edersiniz. Yağlamadan kullanmayacaksınız. Bir tane de özellikle bakın örnek fişeğiniz olacak. Bu örnek fişeğin aynısını doldurmanız lazım. Benim önerim kaliteli malzeme kullanın. Her zaman aynı kovan, aynı tapa, aynı kurşun, aynı barudu kullanın. Hep aynı boyda ve hep aynı fişekleri doldurmak suretiyle aynı zamanda mühimmat dolumunda standartizasyona ulaşın. Özellikle nasıl doldurduğum konusunda ayrıca videom zaten vardır. Onu ayrıca seyredin. Şimdi dostlar, standımızın sol tarafında bir tane cetvel vardır. Şurada. Bu cetvelle aynı zamanda e, sıvama derinliğimizi özellikle e, görerek aynı zamanda e, sıvama yaptığımız için hep aynı boyda fişekler e, doldurabilmek veya kapatabilmek imkanına kavuşuyoruz. Mesela şu alt taraftaki çanağı yerleştiriyorum. Kolumu bastırıyorum. Burada iki, dört, altı, sekiz, e, otuz sekiz, anlatabiliyor muyum? otuz sekiz milimetrede E, bunu kapatacağım. Tabii otuz sekiz milimetre e, bu standın şu üst yüksekliği. E, ona göre tabii ki matkabın bulunduğu yükseklik, mandrenin hatta uzunluğu tüm matkaplarda standart olmayabiliyor. Efendim şu ne kadar aşağıda duruyor, ne kadar yüksekte duruyor, da oraya kadar gider. Bu anlamda kendi standınızdaki özellikle bu ölçüye dikkat edin. Haliyle benim ölçülerim sizlerin standlarında geçerli olmayacaktır. Tekrar bir kontrol ediyorum. Örnek fişeğimle kırk milim. Evet. kırk milimden kapatmaya başlayacağım. Şimdi fişeklerimin ağzını hemen yağlıyorum. Bazısı makine yağ kullanacaktır. Bazısı silah e, temizleme yağı kullanacaktır. Artık isteyen istediği yağ kullansın. Çok da bu anlamda kategorize etmek istemiyorum. Çünkü bu aynı zamanda bir de çok karşı olduğum bir şeydir. Silah ve mühimmat filozofluğuna girer. Anlatabiliyorum. Evet dostlar, başlayalım. Şöyle çok tam oldu be. Of, bir santim. Vay vay vay. Dikkat ederseniz hızlı da bir kapatması var.
Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi tane e, fişeğimizi doldurduk. Tabii kafa ısınıyor. E, ister istemez e, döne döne. Hemen şuradan şöyle alalım biraz. Bir miktar tabii ki ısıtıyor. Doğrudur. Ama dikkat ederseniz şuraya seyrediyor musunuz fişeklere yani?
Fişeklerimiz tabii keçe tapa. Ben özellikle felt severim. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın, e, kovan ağzı bir santim sıvandı. Çok derin sıvamalı ama ağzında fişeğin şişme yok. Hani yumuşak, ince, kaliteli kovan olsa şu ağzını bir miktar içeriye doğru fabrika fişeklerdeki gibi ütel, ütüleyecek ama hani e, o şekilde olmuyor kalın sert kovanda. Ama buna karşılık şimdi e, fişeğin ağzını da şişirmiyor. Dikkat ediyor musunuz? E, kurşunlarımızın ağızlarında hafif bir hemen e, başlığın sürtünmesi söz konusu. Ama e, bunda da bütün fişeklere aynı şekilde e, sürtündüğü için gene kurşunlarda e, aşınma, şu bu falan, yani bu gibi şeyler düşünmenin de bir alemi yok. Anlıyor musunuz? Ve dikkat edin, uçlar tam olarak içeride, haliyle yüksek standartlarda kapanmış, e, ister istemez yarı otomatikten de atmaya çok uygun aynı zamanda fişeklerimiz oldu. Dikkat ediyor musunuz kapamaya? E, fişekler, kurşunlar daha doğrusu ne kadar içeride kaldı. Evet dostlar, özellikle e, bunu nasıl kapattığımızı sizlere gösterdim. Aynı zamanda özellikle nasıl doldurmanız, nasıl kapatmanız, ölçüsü nasıl olacak, bakın bunları hesaplamayı, özellikle fişek ağzını yakmamayı, derin sıvamayı, özellikle bunları bu şekilde sizlere gösterdim. Ee, karşınızda hemen yirmi tane de fişek kapattım. Şunları da ben videonun arkasından gene kapatmaya devam edeceğim. Evet dostlar, özellikle ağzını nasıl kapatıyoruz abi fişeklere zarar vermeden konusu. Esasında e, konuyla ilgili e, çekmiş olduğum özellikle nasıl dolduruyorumu içeren videoyu baştan sona seyretse millet, hani bu anlamda da hatayı biraz kendilerinde bulsunlar. Çünkü videolar abi uzun diyorlar, ileri ileri yapa yapa atlıyorlar. Ondan sonra da hemen doldurma anını görmeye çalışıyorlar. Ondan sonra kendileri kurup bu sistemi başlıyorlar fişekleri yakmaya. Ondan sonra da sormaya başlıyorlar. Abi nasıl?
E, bu fişeğin ağzını yakmayız diye. Oysa ben bunun öncesinde çektiğim videoda da anlattım bunların hepsini. Ama özellikle kapamayı görmek isteyen, hani eğitmekte, yetiştirmekte, bir şeyler anlatmakta zorlandığımız insanlar oldukları için ister istemez bazı kardeşlerimiz. E arkadaşlar ayrıca bir de böyle bir sırf ağız kapatma videosu e, çekmek zorunda kaldım. Baştan sona çekmiş olduğum dolum videosunda da zaten aslında anlatıyorum bunları diyerek. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.